Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte LinkedIn'da Udemy sertifika ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. LinkedIn ana sayfanızın en üst kısmından ben simgesinin ardından profil görüntüye tıklayın. Giriş bölümünde profil bölümü ekleye tıklayın. Tavsiye edilen açılır menüsünün ardından lisans ve sertifika ekleye tıklayın. Lisans ve sertifika ekleye açılır penceresinin sağlanan alanları bilgileri girerek siz de kolaylıkla LinkedIn Udemy sertifikanızı ekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.